Şanlıurfa Belediyesi'nce ''en güzel acımızı arıyoruz'' sloganıyla düzenlenen yarışmada yılın ''en acı ve en lezzetli isotu'' seçildi. 104 kadın yarışmacının kör oldum, haho, zıkkım, yandım, acı tatlım, ağlatırım, ataş düştü ve kara bela gibi ilginç isimler verdiği isotlarla katıldığı yarışmadaki 7 jüri üyesinin tüm isotları tek tek koklayarak ve tadına bakarak not verirken zorlandığı görüldü.
İsot'un ana vatanı, esas yeri Urfa. Hem bacılarımızı bu yarışta daha güzel isot üretebilmelerini sağlamak, hem de basın aracıyla esasında isotun ana vatanının Urfa olduğunu bütün Türkiye insanlarına tanıtmak, anlatmak, başka şehirlerdeki üretilen isotla Urfa'daki üretilen isotun arasındaki farkı bütün Türkiye'ye anlatmaktır bu organizasyonun amacı.
Yarışmanın ardından dereceye giren isotla yapılan çiğ köfte yarışmacılara ve jüri üyelerine ikram edildi.